Sevgili seyirciler, geçtiğimiz hafta programımızda 2023 Petrol Ofisi Maxima Türkiye Rally Şampiyonası 5. Ayak Ege Rallisi yarış özetlerinin ilk bölümünü yayınlamıştık. Bu hafta ise ikinci bölüm özetimizle yayınımıza devam ediyoruz. Parkur Racing Team'in bir diğer ekibi Kemal Gamgam, Orkun Demir ikilisi günün ilk etabında ikinci zamanı yaptılar. Bu sezon Kemal Gamgam garajındaki Opel Kadett Coupe'yi çıkartarak Parkur Racing'in deneyimli ekibinin ellerine emanet etti ve onlar da harika bir otomobil hazırlayarak adeta ilk günkü kondisyonuna getirdikleri otomobille Kemal Gamgam Orkun Demir ikilisi günün ikinci etabında da ikinci zamana imza attılar. Bu sonuçta ilk günü genel klasman ikincisi olarak tamamladılar. Rally'nin ikinci günü yağmur kesilmiş, hava açmıştı ancak ıslak zemin yerini bozuk çamurlu zemine bırakmıştı. İzmir'e göre alışık olmadığımız sıcaklığın çok altında bir havada yarış koşuldu. Kemal Gamgam, Orkun Demir ikilisi rally'nin üçüncü etabında da ikinci zamanı yaptılar. Rally'nin kalan dört diğer etabını da başarılı bir şekilde tamamlayan Gamgam Demir ikilisi Historic Rally'si genel klasman ikincisi olarak tamamladılar. Böylelikle Parkur Racing Team'in her iki otomobili de finişe hem ulaşmayı başardı hem de ilk iki sırayı elde etti. Yarış sonrası mikrofonumuzu Kemal Gamgam'a uzattık.
Evet, bir Ege rallisi daha. Keşke asfalt olaydı. Toprak pek iyi bir toprak değildi. Bazı yerler çok kötüydü. Zaten ilk günü afat fırtına bir eziyet oldu. Zor geçti diyebilirim. Otomobilimiz süspansiyonu buraya göre değildi. Çok zorlandım ama yavaş yavaş bitirdik. Kazasız bir yarış oldu. Bütün ekibime teşekkür ediyorum. Cumhuriyet'in 100. yılında hala yarışıyor olmaktan da çok mutluyum.